Huawei'nin yeni amiral gemisi akıllı saati Watch 5 hem tasarım hem de işlevsellik açısından çıtayı bir hayli yükseltiyor. 46 mm'lik titanyum gövdeye ve safir cam ekrana sahip olan saat, 42 mm'lik paslanmaz çelik versiyonuyla da kullanıcıya alternatif sunmuş. Malzeme kalitesi ve detaylara gösterilen özen, saati bileğe taktığınız anda kendini belli ediyor. Saatin ergonomisi oldukça başarılı. 3000 nite ulaşan parlaklığı sayesinde gün ışığında dahi mükemmel bir görüntü sunuyor. Always on Display desteğiyle hem estetik hem de pratik bir kullanım sağlanıyor. Döner taç ve yan tuşlarla menüler arasında gezmek kolay. Arayüz akıcı ve anlaşılır. Sağ tarafta yer alan X-Tap adı verilen sensör modülü parmak uçlarıyla kısa sürede sağlık verilerine ulaşmanızı sağlıyor. Bu sensör sayesinde EKG'den SPO ölçümüne, kalp ritminden cilt sıcaklığına kadar 11 farklı sağlık verisi tek dokunuşla ölçülebiliyor. Gelişmiş sağlık özellikleri arasında 7/24 kalp atış hızı takibi, kandaki oksijen seviyesi ölçümü, stres analizi, uyku evrelerinin detaylı takibi de yer alıyor. Özellikle EKG desteğiyle olası kalp ritmi düzensizliklerinin erken tespiti mümkün hale gelmiş. Saatin içinde Huawei'in kendine özgü işletim sisteminin 4. versiyonu bulunuyor. Sistem oldukça hızlı, uygulamalar arası gecikmesiz açılıyor ve animasyonlarda akıcı. Hem Android hem de iOS cihazlarla uyumlu çalışıyor. Huawei ekosistemine entegre bir cihazınız varsa saat ile birlikte kullanımı daha da keyifli hale geliyor. Pil ömrü konusunda benzerlerinden pozitif şekilde ayrışıyor. Normal kullanımda 7 ila 11 gün arasında bir pil ömrü sunan saat, yoğun kullanımda bile 3 ila 4 günü rahatlıkla çıkarabiliyor. 30 dakikada %60'a varan hızlı şarj ve ters kablosuz şarj desteğiyle pil yönetimi de oldukça pratik. Huawei Watch 5'in 46 mm'lik titanyum modeli 32.999 TL, 42 mm'lik paslanmaz çelik modelleri 27.999 TL'den satışa sunulmuş durumda. Saatinde hem şıklık, hem sağlık hem de spor takibini ciddiye alan kullanıcılar güçlü bir seçenek olarak tercih edebilir.